Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz kıştan beri video atamıyoruz. Bunun sebebi hani kanalın ismi adı üstünde Abant Seymen Kayak yani. Bunun için kar olmadığı için de biz de kayak videosu atamıyoruz arkadaşlar. Yani şunu da anlatmak istiyorum ben. 50 aboneye ulaşalım. Ben zaten full canlı yayın videosu atacağım. Yani böyle oyun videosu falan atsam kanalın isminden bir anlamı kalmıyor sonuçta. Hani öyle. Bir oyun videosu falan atsam nasıl olur, beğenir misiniz bilmiyorum ama yani benim bir 50 aboneye ulaşmam lazım. Ya biliyorum bu videoyu izlerken kapatacaksınız ama yani kapatmazsanız sevinirim. Çünkü siz bu kanalı 50 abone yapın. Ben kesinlikle hep canlı yayın yapacağım. Yani şimdi çok da yapamam. Haftada bir hafta 7 gün, yani haftada 4-3 gün falan canlı yayın videosu atabilirim. Normal video da atarım. Yani yorumlara yazın siz arkadaşlar yani. Abi şu videoyu çek. Mesela şu oyunu oyna. Ben yaparım. Yani siz de benim videolarımı beğeniyorsanız yani beni 50 aboneye ulaştırın ve ben de canlı yayın videosu atabileyim. Benim konuşacaklarım bu kadar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.